Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Kick üzerinden nasıl canlı yayın yapılır onu göstereceğim. İlk önce kick.com sitesine giriyoruz. Zaten gördüğünüz üzere bu arayüz, bu ekranda hemen kaydımızı oluşturacağız. Kayıt oluştururken isterseniz kendi mail adresinizde ve şifrenizi oluşturarak, istersen direkt Google Gmail üzerinden kayıt oluşturabiliyorsunuz. Ben şimdi baktım, sitede iki kere hata verdi direkt Gmail Google üzerinden kayıtta. Herhangi bir canlı yayına girdim. Orada bir onaylama, doğrulama dedi. O şekilde girişimi yaptım. Şu anda giriş yaptık, bağlantıyı kurduk, siteye üye olduk. Burada yapmamız gereken hemen şu sağ üst tarafta profil kısmına tıklayacağız. Yayıncı paneli var. Oraya tıklayacağız. Burada bizim yayın alanımız var. Şurada düzenleyi tıklayıp buradan fabrika ayarları vesaire bunları ayarlayabiliyoruz. Zaten abonelere özel sohbet, yalnızca ifadelerle sohbet, hesap yaşı kısıtlaması vesaire bunları yapabiliyoruz. Gelir kısmı ile ilgili zaten kriterler var. Kriterler çok basit. Başarılar bölümüne git diyor. Sizlerden istediği birkaç başarı var. Onları yapmanız gerekiyor. Partnerlik programı mesela şu kazanmak için 75 izleyici 30 gün ortalaması. 30 gün içinde toplam 30 saat yayın yapın. Bunlar görevler arkadaşlar. Para kazanma partnerlik bölümü için. Şimdi tekrardan Kick, geri dönelim Kick'e. Ana sayfaya. Buradan ayarlar kısmına gireceğiz. Şunları zaten siz yaparsınız. Burada yayın bağlantısı ve anahtarı var. Bunu alıyorsunuz. Kullanmış olduğunuz canlı yayın arayüzü hangisi ise OBS de olabilir, Restream de olabilir. Orada kullanacaksınız arkadaşlar. Mesela ben OBS'te kullanıyorum. Nasıl yapacağız? Hemen şuradan indireyim. Burada benim OBS canlı yayın panelim var. Bakın burada ayarlar kısmına giriyorsunuz. Bakın burada yayın var. Yayına tıklıyorsunuz. Burayı özel olarak seçiyorsunuz arkadaşlar. Kick, herhalde Kick ile ilgili bir şey yok. Özel diyorsunuz ve burada sunucu ve yayın anahtarını giriyorsunuz. Kaydet diyorsunuz, uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sizin mail adresinize bir kod gönderebilir ilk aşamada. Onu yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra bağlantınız kuruluyor arkadaşlar. Şimdi ben burada mesela oyun yapacağım. Oyun canlı yayını yapacağım Kicks'te. Oyun yakalama kısmını mesela açıyoruz. Diyelim ki buradan bir tane oyun açalım. UFL'yi açalım. OBS ekranda gelsin. Şimdi şu ekran yakalamayı şuradan iptal ediyorum. Şu an benim Alanım bu. Şuradan da aynı zamanda Kick üzerinden de dediğim gibi yayıncı panelinden de bakacağım. Giriş yapılmamış diyor. Yapalım tekrardan. Neyse, konuya gelelim. Şu şekilde ayarlamamızı yaptık mesela. Oyunumuzu şöyle yukarıya doğru açalım. Diğer ekrana vereyim ben. Diğer ekran biraz büyük olduğu için burada görüntü değişkenlik gösterebiliyor. Şöyle yapacağız. OBS ayarlarında tabii ki de bilmek istiyorsanız kanalımın içerisinde OBS canlı yayın nasıl yapılır onunla ilgili ayarlar da var arkadaşlar. Bu şekilde canlı yayınınızı yapabilirsiniz rahatlıkla. Umarım faydalı video olmuştur. Eğer soru olursa, problem olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.